Canım benim.
Otur bir içki iç.
İstemem.
Getirdin mi parayı?
Getirdim.
Gel benimle.
Hoş geldiniz beyim.
Yasemin Hanım yok mu?
Sizden sonra çıktı. Henüz dönmedi efendim.
Nereye gider bu sıcakta?
Söylemedi. Telaşlıydı biraz.
Buyur. İçeri alayım. Çık paraları.
Bu mesele kapansın. Bir daha rahatsız etme beni.
Ha, ha, ha. Özledim seni.
Buna müsaade edemem. Evliyim ve çok mutluyum.
Sen benimsin, benim malımsın.
Bırak beni! Bana dokunamayacaksın.
Bravo.
Hoş geldiniz hanımefendi. Bir şey arzu eder misiniz?
Hayır.
Alo, buyurun.
Yattınız mı? Neler söyledin kocan olacak geyiğe? Anlattın mı beni?
Yanlış numara. Burası değil efendim.
Sesimi duyuyor mu kocan? <laughs> Çok mu korkuyorsun?
Yanlış, yanlış dedim size.
Lan katil karı! Telefonları yüzüme kapama. O asabımı da bozma. Giderim polise ihbar ederim. Hayatın kayar. Yirmi yıl yersin. Beni dinle. Yarın motelin havuzunda bekliyorum. Mutlaka beş milyon getireceksin. E, olan olmayana verecek. Kocanda para çok. Karışmam ha.
Ah. Kimdi o?